Trabzonspor Fenerbahçe maçını kim kazanır?
Trabzon kazanır.
Kaç kaç biter?
2-0 biz.
Kim atar peki golleri?
Ekuban, Yunus Ballı.
Ekuban ve Yunus.
Evet.
Ya tahminim Trabzonspor kazanır.
Kaç kaç biter peki?
Onu bilemeyeceğim ama şöyle söyleyebilirim. Trabzonspor haftada daha iyi futbol oynuyor. Fenerbahçe biraz daha böyle konsantre olamamış. Dolayısıyla herhalde 1-0'a 2-1 alabilir.
Kaç kaç biter?
1-0 olsun. Olsun.
Peki en çok kime güveniyorsunuz?
Mesut Özil'e ne güveneceğiz? Yine transferimizi inşallah umudumuzu almazsak zaten sıkıntılar büyük.
3-2 Fenerbahçe alır. Bir tane de penaltı kullanır Trabzonspor.
Eminsiniz.
Eminim.
Kim atar peki golleri?
Mesut'tan bekliyorum. Thiam'dan bekliyorum. Bir de Pelkas'tan artık bekliyorum ama Mesut atar frikikle.
Frikik'te.
Kullanmak zorunda. Ya karşı taraf penaltı ama Bakasetas bize bir tane atar diye düşünüyorum. Öyle. Son şansımız inşallah alacağız.
Trabzonspor Fenerbahçe maçını kim kazanır?
Nerede maç?
Trabzon'da.
Vallahi şüpheye düştüm. Bilemedim. Ya ben Fenerbahçeliyim ama şüpheye düştüm şimdi nerede olduğunu. Beraber diyeyim ben.
Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum.
Biter?
Vallahi 1-0 ya da 2-1 bitebilir.
İnşallah Trabzon kazanır.
Neden inşallah diyeceğim, Galatasaraylısın.
Galatasaraylıyım ama Trabzonluyum.
Öyle mi? Kaç kaç biter peki?
2-0 bitsin ya.
Trabzonspor kazanır abi.
Kaç kaç biter?
Trabzon 2-0 alır ya maçı.
Kim atar golleri?
Kim atar? Bakasetas atar bir tane. Bir tane de Nwakaeme atar.
Trabzonspor Fenerbahçe maçı kim kazanır sence?
Fenerbahçe.
Kazanır.
2-1.
Konumlardan bağımsız olarak Fenerbahçe maçları her zaman atmosferde oynanır.
Aynen.
Ne söyleyeceksiniz?
Evet, gerçekten Fenerbahçe gibi her zaman farklı olmuştur. Yalnız bu pandemiden dolayı tabii taraftarda böyle bir heyecan noksanlığı gözle görülebiliyor tabii. Ama ne olursa olsun Trabzonspor'un bu her şeye rağmen gösterdiği sahadaki mücadele taraftarı da heyecanlandırıyor ve beklentileri de arttırıyor tabii ki. Şampiyon olurur olmayız onlar farklı şeyler ama Fenerbahçe'nin de işte en son oynadığı maçta gösterdiği performans bizi biraz daha heyecanlandı, biraz daha galibiyet yolunda daha bir oranımızı arttırdı. İyi Fenerbahçe değil de normal mücadele göstermeleri halinde Trabzonspor'un çok iyi bir skorla sahadan ayrılacağını düşünüyoruz. Ama tabii mühim olan dediğim gibi skordan ziyade futbolcuların Fener maçına gösterdikleri ilgi ve alaka olacaktır. Biz de bu konuda Trabzonspor'un yanındayız. Ben de inanıyorum.
Bizim için. Yani beklenildiği gibi kolay olmayacak. Evet, Fenerbahçe'nin bir kötü gidişi, mağlubiyeti var ama bence bu maçı alacaklar. Bizim için çok önemli, çok çok önemli. Kazanmak zorundayız. Kazanacağımızı da düşünüyorum.
Peki Abdullah Avcı için ne söyleyebilirsiniz? Abdullah Avcı sizin için ne ifade ediyor?
Abdullah Avcı Hoca Trabzonspor için büyük bir şans oldu. Çok önemli bir ivme yakaladı takım. Oyunu çok seviyor. Taraftar olarak biz de çok seviyoruz. Çıkış devam eder. Uzun yıllar bizimle çalışır.
Spor'dan her maçta galibiyet bekliyoruz işin açık. Bu maçta da Fenerbahçe'yi yenip galibiyet serimizi 8 maça çıkartıp Trabzon severleri.